Merhaba dostlar, Shopping Terms iki, Alışveriş Terimleri iki adlı videomuzda karşınızdayım. For sale, available to buy, yani satılık, satışa hazır demek. Go shopping, go to shops to buy things, yani mağazalara giderek alışveriş yapmak. Do shopping derseniz her yerde olabilir. Fakat go shopping mağazalarda olur. Peki grocery shopping, yani bakkaliye alışveriş, yiyecek alışveriş demek. In cash, nakitle satın almak. I buy in cash, nakitle satın alırım. By card, kartla satın almak. I buy by card, kartla satın alırım. Use cash or credit card to purchase something. Bir şeyi satın almak için nakit veya kredi kartı kullanmak ya da A T M kartı olabilir. On sale, for sale at a reduced price. Yani indirimli alışveriş. Tenzilat, indirim. Mall ve outlet mall var. They both have many stores in one location. İkisinin de bir tek yerde çok mağazası olur. But at an outlet mall, prices are reduced. Ama bir outlet mall'da, outlet satış merkezinde fiyatlar indirimlidir. Görüşmek üzere.